Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere efsane lezzetli sarımsaklı salçalı makarnamla geliyorum. Yaz aylarında çok sıcak yemekler tüketilmiyor. O yüzden fresh yemeklerimle sizlerleyim. Öncelikle makarnamı bir tencereye aldım. Üzerine su koydum ve güzelce haşlıyorum. Daha sonra haşladığım makarnayı iyicene süzdüm. Aynı tencerede tereyağımı koydum ve eritiyorum. 2 çorba kaşığı salça koyuyorum. Üzerine rendelenmiş sarımsak koyuyorum. Üzerine nane ve kekik koyuyorum. Hepsi birbiriyle özleşene kadar iyicene karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir tutam maydanoz, dereotu koyuyorum. Haşladığım makarnayı da üzerine koyaraktan hepsini harman yapıyorum. Daha sonra servis tabağına alıp yoğurtla servis edebilirsiniz. O kadar güzel oldu ki gerçekten muhteşem lezzet diyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.